Bugün oyunun en pahalı arabasını satın alacağım. Cüzdanımdaki tüm parayı buraya harcayacağım. Son güncellemeyle beraber gelen karavan coin'le satılıyordu ama son anda bir kararla beraber artık oyun parasıyla satılıyor. Bugün bu aracı satın alıp zengin olmaya çalışacağız. Şu an hesabımızda hiçbir şey yok. 25.000 oyun paramız var. Bakalım videonun sonunda hesabımız ne hale gelecek. Eğer daha fazla car parking istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi bakalım başlayalım. Yaptıkları çok kötü bir karar bu arada. Coin'li satıyorlarken ne güzel gittiler 484 liraya satmaya başladılar. Beta'dayken ben bunu satın almıştım zaten. Ama şimdi karavanı satın alacağız. Arkadaşlar çok pahalı diye herkes çok seviyor bu arabayı. Herkes arıyor. Ya online'a girdiğiniz zaman herkes karavanın var mı kanka diye soruyor yani. Biz de şimdi bunu satın alacağız. Hazırsanız 3, 2, 1 satın aldım. Şuna 484 lira verdiğime inanamıyorum. Ödeme başarılı oldu ve aracımız bize geldi. İlk olarak karavanı bir satmak istiyorum. Bakalım tekrardan aldığımızda geri gelecek mi? Aldığım başka arabalar tekrardan bana geri geliyor arkadaşlar. Sınırsız bir şekilde. Tekrardan göstereyim. Mesela bu Toyota'yı önceden satın almıştım. Tekrar aldığım zaman buraya zaten sizde var işareti çıkıyor. Anladım derseniz bu araba sınırsız bir şekilde size geliyor. Çarpıya bastım. Tekrardan geldim. Tekrardan satın aldım. Bakın yine sınırsız oldu. Bizim Toyota ile işimiz yok. Bizim işimiz oyunun en pahalı arabası karavanlı. Evet, online'a gidelim bir satalım. Arkadaşlar bu video için 1,5 döner parası harcadım. O yüzden videoya bir like atarsanız çok iyi olabilir. Bu videonun gelirleriyle kendime 2 tane döner alabilirim. Evet, karavanı merak edenler için zaten güncelleme videosunda incelemiştik ama bu şekilde gözüküyor. Şöyle bir pazara gidelim bakalım. Herkes bize takas atmaya başlar zaten. Biz de o sırada karavanı biraz inceleriz. Oğlum bir karavan daha var lan. Karavan kardeşliği. Bu videoda amacımız tüm çizimlerle takas yapmaya çalışmak olacak bu karavanı. Böyle böyle zengin olacağız. Bak mesela bir tane takas teklifi geldi. Oha. Dünyanın en zor seçimi olabilir. Tabii ki kabul ediyorum. Karavanı karavanla takas edeceğiz. İşte bu. Ha şimdi hemen şöyle inme tuşuna basalım. Şöyle bir arkada yatmak istiyorum. Hemen şöyle bir arkaya gidelim. Ya bu animasyonları falan güzel yapmışsın Ozaz Kimse. Allah bravo. 400 lira istiyorsun ama. Bu arada arkadaşlar oyuna para yatırmayın. Benden size tavsiye. Yatıracaksanız 5-10 lira falan yatırabilirsiniz ama onun dışında yatırmayın. Gerek yok. Evet, keyifli bir şekilde yatıyoruz. Şimdi ben bunu satacağım. Kaç milyona satsak? Bence var ya bir 40 milyona falan satabiliriz belki. Ama bu odada değil de başka odada satalım çünkü takas yaptık. Hazırsanız pazara ışınlanıyoruz. Işınlanıyoruz. Uf. Evet, mükemmel bir efektle beraber pazara ışınlandık.
Şimdi pazar biraz fakir gibi ama neyse. Şöyle bir şuraya bir kaos yapalım şöyle. Hemen takas teklifi geliyor. Kabul etmeyeceğim. Bak bol bol geliyor işte. Zengin olmak mükemmel bir şey arkadaşlar ya. Fakir olduğumuzda kimse yüzümüze bakmıyordu.
Düne kadar selam vermiyordunuz la.
Baksana herkes atıyor. Hepsini görmezden geliyorum. Çekilin lan. Aracımı satacağım. Çekil çekil, yol aç. Arkadaşlar şimdi pazarı bombaya çevireceğim. Hazırsanız. Yo hak. Evet, 40 milyona satışa koyacağım bakalım. Satılacak mı? Şöyle koyduk. Biraz bekleyelim. Allahu Ekber. Bu pazarda bence kimsenin 40 milyonu yok. O yüzden alan olmuyor. Hemen bir pazar değişikliği yapalım. Evet, tekrardan 40 milyona koyduk. Biraz burada bekleyeceğim bakalım. Satın alan olacak mı? 30 milyon teklif geldi Arda'dan. 39.5 diyor. 39.5, 38 diyelim. 38'e satalım. Aracımız satıldı. Gayet güzel. Şimdi asıl meseleye geldik. Asıl mesele bu arabayı tekrardan alabiliyor muyuz? Bedava bir şekilde. İnşallah bu oluyordur. Eğer olmazsa şu anda büyük zortlayacağız. Hazırsanız şöyle yeni arabaya doğru gidiyorum. Ve karavanı tekrardan satın alıyorum. Hadi bu el sizde var de. İşte bu. Çok iyi. Artık sınırsız bir şekilde karavanımız var arkadaşlar. Ve şimdi bundan sonra hesabı çizimlerle doldurma zamanı. Bol bol bir sürü arabayla takas yapacağım. Takas yaptığım arabalar hesabımda duracak. Ama bol bol karavanı insanlara teslim etmiş olacağız. Şu an sınırsız bir şekilde herkese karavan vereceğim. Her yerde karavan görebilirsiniz. Evet, hazırsanız artık hesabımızı zengin etmeye başlayalım. Evet, pazara geldik. Şöyle çizimli gördüğüm, güzel gördüğüm bütün arabalara hepsine istek atacağım arkadaşlar. Takas isteği. Bak şurada bir tane çizimli araba var. Ama kimin bilmiyorum sahibi. Ha, kim olduğunu buldum. Boba. Hemen buradan Boba'yı bulalım. Şöyle takasımızı yollayalım. Bakalım kabul edecek mi? Hadi lan Boba, ilk çizimli arabamız olsun. Boba kabul etmedi. Evet, başka bir odaya daha geldim. Burada Tanjiro var. BMW'si var. Şöyle bir isteğimizi atalım bakalım. Teklifi kabul edecek mi? Etmedi. Kendisi bilir. Player 663 takas etmek istiyor da bilmediğim arabayı alamayacağım. Şöyle bir kişiye de takas. Bakalım kabul edecek mi? Etti. Evet, yeni arabamız şu mafyanın çizimli Bentley'si arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. İlk çizimimiz. Kabul etmesini hiç beklemiyordum. Bu bayağı da güzel bu arada. Güzel bir çizim aldık. Şöyle göstereyim. Gayet güzel. Şimdi tabii ki sınırsız bir şekilde tekrardan karavanımızı şu şekilde alalım. Oğlum oyunun hilesine baksanıza, mükemmel bir şey ya. Şimdi yine pazara gideceğiz ve yine çizimli araba arayacağım. Şöyle arabamı park ettim. Şöyle koltuğa oturacağım arkadaşlar. Kim takas etmek istiyorsa takasları şöyle Kendimi de göstereyim. Bakın benim tipe bakın. Böyle bu şekilde takasları değerlendireceğiz. Ulan karavanı biri sürdü götürüyor. Tamamen dolduk bu arada. Ha, sadece yatan birisi yok. Onun dışında sürücü hazır. Yan koltuk hazır. Çizimli güzel bir araba da yok bu pazarda aslında. Olsaydı takas yollardım. Aa, bir tane çizim var F60'ın. Bu kimin? Bunu alamayacağım. Evet, şöyle çizimlere mesela Simkop'a takasımızı atalım. Evet, teklifi verdik bakalım. Ve direkt kabul ediliyor. Böyle bir şey olamaz. İkinci arabamızı da basit bir şekilde almış olduk. Karavan o kadar değerli ki şu an en değerli araba olabilir arkadaşlar. Ve ikinci çizimli arabamız da bu şekilde. O kadar iyi değil ama olsun. Fark etmez. Zaten beleş olduğu için umurumda bile değil. Şimdi buradan bir tane daha alacağız. Bu şekilde var ya, tüm hesaba bir sürü çizim alabilirim. O zaman aracımız madem bedava, oyundan bir kişiye bedava verelim arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Türk sunucusuna gideceğim. Türk sunucusunda ondan geriye sayacağım ve arabamızı bedavaya vereceğim. Herkes pazara gelsin. Bedava karavan vereceğim. Herkes pazara. Gel vatandaş. Gel, gel, gel. Vallahi yalan değil. Bedava. Ondan geriye sayacağım birazdan. Gel vatandaş. O herkesi topladım, herkesi topladım. Gel gel. Bedava. Hazır mıyız? Cevap versenize lan. Hazır mıyız diyorum. Evet. Reis evet yazdı, güzel. Tamam. Ondan geri sayıyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve aracımız bedavaya veriyorum. İşte bu. Hayırlı olsun. Beni arkadaş ekleyin. Bir daha vereceğim. Arkadaş ekle. Herkes arkadaş ekliyor. Oğlum herkes arkadaşlık isteği atıyor. Bir sürü arkadaş yaptım kendime. İste iste iste. Ark ekleyin. Oğlum tüm odayı arkadaş ekliyorum şu an. Tüm odayı. Evet, kendimize oda kurduk. Arkadaş ekledik. Bakalım kimler odaya katılacak. Ali hemen katıldı bile. 5 kişi olduk lan. 6 kişi olduk. Arkadaş ekledim. Herkes geldi. Adamsın sen diye. Eyvallah eyvallah. Eyvallah. Evet, hepsi doluştu yine. Geldi mi herkes? Tamam. 5, 4, 3, 2, 1 ve bedava. İşte bu. Evet, oyuncuları da mutlu ettik. Artık tabii ki çizim takaslamaya devam edebiliriz. Evet, Rally'nin burada fena olmayan bir çizimi var. El yapımı galiba. Kabul edeceğim tabii ki. Sıkıntı yok bizim için. Ve bu şekilde diğer arabamızı da takaslamış olduk. Ve böylelikle hesabımızda 3 adet çizim olmuş oldu. Şimdi bundan sıkıldım. Yapacağım şey önüme gelen tüm takas tekliflerini kabul etmek. İlk kim takas atarsa bana onu kabul edeceğim. Bakalım hesabımız nasıl bir hale gelecek.
Baya bir takas yaptık. Son takası sizlerle beraber yapmak istiyorum. Hatta Türk sunucusuna gidelim. Önümüze gelen kim takas atarsa onu kabul edeceğim. Karavan takaslıyorum. İlk takas atan kazanır. Evet, bakalım kim ilk takas atacak. Evet, ilk takas teklifimiz geldi ve F90 geldi. Çok güzel. Direkt kabul ettik ve hesabımızda bakalım hangi arabalar var. Böylelikle baya bir karavan dağıtmış oldum. Şöyle arabaları göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane karavan takaslamışız arkadaşlar. Bir tane de sattık ve 38 milyon oyun parası yaptık. Tamamen zenginiz. Videoyu başarılı bir şekilde tamamladığımıza göre artık bitirebiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.